Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edilen kanun teklifi hakkında bilgiyi Twitter hesabından verdi. Bakan Tunç Twitter hesabından yaptığı açıklamada, otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibarıyla Covid on dokuz izninde bulunan hükümlülerden denetimli serbestliğe ayrılmalarına beş yıl veya daha az süre kalanlar tekrar cezaevine dönmeyecek ve kalan sürelerini denetimli serbestlik altında infaz edecektir. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibarıyla kapalı ceza infaz kurumunda bulunan ve cezasının belirli bir süresini bu kurumlarda geçiren hükümlüler ise iyi halli olmak şartıyla üç yıl daha erken açık ceza infaz kurumuna ayrılabilecektir. Ayrıca, bu hükümlüler cezalarının süresine göre en az üç ay açık ceza infaz kurumunda kalmak şartıyla üç yıl daha erken denetimli serbestliğe ayrılabilecektir İfadelerini kullandı. T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bugün kabul edilen kanun teklifine göre, otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibarıyla Covid on dokuz izninde bulunan hükümlülerden denetimli serbestliğe ayrılmalarına beş yıl veya daha az süre kalanlar tekrar cezaevine dönmeyecek ve kalan sürelerini denetimli serbestlik altında infaz edecektir. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibarıyla kapalı ceza infaz kurumunda bulunan ve cezasının belirli bir süresini bu kurumlarda geçiren hükümlüler ise iyi halli olmak şartıyla üç yıl daha erken açık ceza infaz kurumuna ayrılabilecektir. Ayrıca, bu hükümlüler cezalarının süresine göre en az üç ay açık ceza infaz kurumunda kalmak şartıyla üç yıl daha erken denetimli serbestliğe ayrılabilecektir.